Her yaz milyonlarca turisti ağırlayan Antalya'da yaşanan tur kazalarında dikkat çekici bir ayrıntı var. Kazaların çoğu aynı tip araçla yapılıyor. Konuya istinaden TÜRSAB turistleri taşıyan araçlarda değişikliğe gidilmesi önerisinde bulundu.
Midibüs kazaları son dönemde çoğalmış durumda.
Şimdi son zamanlarda hem Akseki hem Korkuteli hem de Finike tarafında çıkan kazalarda özellikle turistlerimiz maalesef ağır yaralı ve ölümler var. Bunlarla ilgili yaptığımız çalışmalarda baktık ki belli tip bir araç ve belli noktalarda aşağı yukarı aynı noktalarda olması bizim dikkatimizi çekti.
Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Akdeniz Bölge Temsil Kurulu Başkanı Ferit Turgut konuyla ilgili yöneticilerden dönüş beklediğini ifade etti.
Bunların dikkat çekici bir istatistik olduğunu, artık bunların bu veriyi paylaşırsak bu kazaların bir şekilde de önlenebilir olduğu ile ilgili olarak bir düşüncemiz var. Olumlu haberlerini bekliyoruz kamu ve yöneticilerinin. Ama bu istatistik bence çok dikkat çekici olarak kayıtlara geçsin diye uğraşıyoruz. Çalışmalara devam ediyoruz, veri toplamaya devam ediyoruz bu şekilde.
Ferit Turgut yaşanan kazalara ilişkin önerilerde bulundu.
Tabii değişik bir aracın kullanılması veya şehirler arasında belli bir aracın kullanılmaması da aynı şekilde veya tonajın düşürülmesi, çünkü şey ciddi anlamda ölümlü kazalarla karşı karşıya kalıyoruz.
Kazalar turizmin yara almasına da sebep oluyor.
Yani yurt dışından gelen birçok kişi burada eğlenmek ve gülüp bu havayı veya işte denizi yaşamak için buraya geliyorlar. Böyle bir olayda işte kaza, uzuv kaybı veya işte can kaybıyla yurt dışına tekrar geldikleri eve gönderilmesi çok vahim olaylar olarak ve travmalar olarak kayda geçiyor sonuçta.